Bilge Lina. Ben sana bir şey göstereceğim. Niye öyle üzgünsün ya? Hadi kalk. Bak, biber topladık. Bahçemizden bunları Bilge Lina topladı. Bak, ben sana bir şey göstereceğim. Çok değişik bir bitki. Kaktüs. Sen hiç gördün mü onu? Bak, çiçek açmış. Gel. İşte. Bak, gördün mü?
Gördüm. Bu ne?
Bunun adını biliyor musun sen?
Hayır.
Bak. Bütün sinekler üzerinde. Niye biliyor musun?
Niye?
Bunun adı leş kaktüsüymüş.
Leş kaktüsü?
Evet, sinekleri üzerine çekmek için böyle bir ortama koku yayarlarmış. Bak, bütün sinekler de üstünde. Çok değişik bir şey bu. Arkadaşlar bakın. Çiçek açmış kaktüsümüz. Aa, bir tane de burada bak açacak. Tomurcuk şeklinde bak. Çok, aa, bir tane de burada açacak Bilge Lina. Ama çok sinek var. Gerçekten de adın gibisin. Leş kaktüsü. Kokusu yok şu an ama ben almıyorum. Ama bütün sinekler üstünde. Gördün mü Bilge Lina? Neymiş adı? Kaktüs, leş kaktüsüymüş.
Leş kaktüsü, leş.
Ama sen sevmedin sanki. Sen hangi çiçeği seviyorsun burada? Göster bakalım. Hangisini seviyorsun? Ben sana en güzelini göstereyim mi? Gel bak, gel. Gel bak Şimdi.
Hangisi?
Gel. Evet arkadaşlar. Bak. İşte mum çiçeği. Bu o kadar güzel kokuyor ki Bilge Lina. Evet arkadaşlar, bu çok güzel kokuyor. Ama daha çiçek açmamışız. Çok güzel. Değil mi anneciğim? Ama üzgün Bilge Lina ya. Önce senin üzüntünü giderelim. Gel hadi kızım. Gel.
Ama ben gezmek istiyorum.
Tamam.